Bir umuttur yaşamak demiş şair. Bin sevda, bin ölümdür diye de eklemiş. İnsan nasıl acizdir oysa kendinden kendine. Sevsin diye bir kalbi çırpınır durur hergele. Ömrüm desin diye bir başka ömre, sahip olsun diye bir kadının tenine, nasıl da karartır gizliden gizliye kalbini, nasıl da soldurur bir aşk uğruna kendini.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem.
Benliğinin esiridir görmez gözleri, duymaz ona aşkım diyen seslenenin gizlediklerini, nasıl anlamadan, dinlemeden kendini, koca bir evet çakar ömrüne. Her evet biter elbet günün birinde. Ne giden geleni aratır, ne kalan kadın mutluluğun adıdır artık. Yıpranan iki kalptir birbirine sözde sadık. Ne bilsin hergele, düştü bir kere aşk denen bu çembere.
Aman ayrılık, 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 aman ayrılık.
Seni seviyorum diye başlayan her hikaye, solar saksıdaki sümbüller gibi günün birinde. Buradan anlamalıydı aşığım diyen her hergele, aşk sahte bir çek karnesine ciro atmaktır sadece. Seviyorum demek ise koca bir elvedadır kendi içinde.
Uzundur hicrimden kara geceler.
Gün gelir o pamuk eller öpülesidir. An gelir tek istediğin onun yanından gidesindir. Sözler verilir kimselerin tutamayacağı, diller şahit olur büyük laflara, hayat tek başına şahittir tüm bu olanlara. Ne bilsin hergele, seviyorum diyen koca bir elveda çekmiştir kendine. Aşk kör eder işte böyle, sağır kesilir diyemezsin hiçbir kelime.
Seviyorsan sev ama unutma hergele. Her aşk biter günün birinde. Her aşk biter günün birinde.